Evet bugün.
Bir gün bunu çekiyoruz bak.
Bugün ne çekiyor dünya?
Başla.
Oyuncak videosu bak.
Bu oyuncakları kim aldı sana?
Eşleminge.
He, ne için aldı?
Onun doğum günüydü. 5 yaşına girdi hediye olarak bunu aldım.
Ablam okula gidinse ben de anaokuluna gideceğim.
Evet sen de okula gideceksin tamam.
Değil. Ben dörde gideceğim bu anaokuluna gideceğim.
Evet ablan seni okula bırakacak.
Abim de beni okuldan alsak.
E yine ben bırakıyorum. Ama
Abim de
Evet gelsin.
abim de bırakabilir.
hayır abim de beni almaya gelsin.
Arkadaşlar bakın be.
Evet.
Bu ba- bak. Bu köpek normalde bize çoktandır var. Bu köpeğin kulağını ben askı diye kullanıyorum.
Evet.
Boblu ona as. İçinde de 2 3 5 sayıyoruz bunları.
Ha. Hayır aldı olursak.
Hı hı.
Burada duruyor.
Bak bak bir de bunlar sırası. Bak sıralarını bekliyoruz.
Hı.
Önce ben bunu da şey yapayım.
Sırayla çağıracağız.
Maşallah sepetin içinde dolu oyuncağın var dünya.
Bak bu da benim krem.
Denizde oynadın onunla.
Aa getirmedim. Get
Unuttuk.
Bak saçını tar.
Hayır ben
Bu da değil.
Saçını taranıyor.
taradım. Hayır ben taradım. Ben.
Bak tarak var.
Evet tarağı da var. Ve ayna var. Bir de böyle olabiliyor.
Peki bu ne? Ha kaldırdım bebeği burada.
Hı?
Bak burada.
Yatağı mı vardı?
Bak böyle kapanabiliyor ayna.
Dünya yapmış o yatağı.
Bak ayna kapanabiliyor.
Bakayım. Hani aynası?
Kanap. Ay, ay.
Kapattı.
Öbür türlü. He.
Asıldı kapandı.
Hani bir
Ya ama ya kamera çok yani cam çok kötü değil mi ya?
Yukarı yukarı kapatıyoruz ya.
e, oyuncak da öyle oluyor.
Ben sildim sildim.
Ya ya ah.
Düşürdüm. Bak bekle.
Evet. Ama şimdi bebek bari buraya
Bakın be. Şurada bir çekmece var. Açayım mı?
aç.
Bu kaltan.
Çekmecenin içinde ne var?
Çekmecede.
Bak bu bak suyun masası sıkıyor.
Ee, bunu dünya seçti. Orada.
Evet.
İki üç tane de çiçek var.
Bir de içinde şey var.
Çekmecede bunlar var.
Bak havluyu havluyu em, a- adamla bak havluyu em, şeyin üstüne koyuyoruz ya.
Hiçbir şey sığmıyor içine.
Hı.
Bolsun üstünde. Em, boyalar onun
Bence sepetteki oyuncakları da çıkar. Düz, buraya düzün.
bunlar benim oyuncaklarım.
Evet.
Bak.
Bir sepet dolusu.
Çekmeceyi, çekmeceyi tam bak dünya. Dünya ne oynayacağız biliyor musun?
Ne oynayacağız?
Bak.
Bak bir de
He, gitarı da var. Müziği çalıyor.
bu benim. Hepsini ba- iki tanesi iki tanesini de bana almış ablamla bana.
Bak müzik de çıkıyor dünya.
He, ama bunda Yusuf sıkmıyor çünkü bunlar kızlar için.
E bunu al, bunu bu dünya bunu al çal bakın bir gitar.
Böyle böyle yapınca
Bekle.
getir.
Nasıl çalacaksın?
Kafasına girmiyor.
Giriyor bak.
Çal bakayım.
<laughs>
Çok güzel.
Tamam şimdi oyuncaklarını göster.
Bir sürü oyuncağı var.
Dur dur dur. Kaf dur.
Dökeyim mi?
Kafasından çıkmıyor ki bu. Heh, çıktı.
Onu şuraya asıyoruz. O şurada kalsın. Şarkı çalmak istiyorsak buraya asıyoruz.
Bir de böyle bir havlumuz var.
Bak. Başka şarkı yok mu? Dökeyim mi?
Bekle su kaldırmam.
Bence dökme tek tek buraya diz.
Tamam.
Dünyada bize oyuncaklarını tanısın. Olmaz mı dünya?
Dur be. Burası dağılmış görünüşe göre.
Evet.
Şimdi daha çok dağıttım.
Dünya sen kıracaksın.
Ya.
Oo.
Dur be.
Zaten eskikti.
Şimdi bura, burayı bozduk ya. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Ya. Ha o böyle koyulmaz. Çıkar, çıkartacağım bunu.
Bak takılıyor bir de o takılıyor sekmesi.
Bak. İlk baş bunları şunu bavulun içine koyalım bence.
Baba tekrar size salayım mı?
Ama çaldın az önce.
Baba tek.
Sen oyuncaklarını göster kızım.
Tamam bekle. Tekrar sarayım.
Tam onu tak kafanın boynunda kalsın.
Ha. Evin içinde koşup duruyor ya.
Hani hadi diğer oyuncaklarını çıkar
Ya sen
Tamam.
sepetten.
çıkar.
Dağıtayım.
Evet. Düzgünce ne çıkar?
Dağıtayım mı diyor.
Nelerin varmış?
Bak baba, baba, baba.
Bir sürü oyuncaklarım var.
Hı.
Baba bak çekmeceye.
Ne yap?
İçine bez koydum. Böyle kahveler böyle takar ya. İsmini bilmiyorum ama.
Abo dünya ne yaptı?
Aferin düzgünce koydu ya. <laughs> Çok düzgün koydu. Şurayı bu- kapatalım. Bak burası yırtılmış. Hem de daha bugün daha bugün aldık.
Ee dünya
Aldık.
Hayır.
bu oyuncakları niye dağıttın sen?
Bu benim oyuncaklarım.
Evet senin oyuncakların diye dağıtmam mı gerekiyor?
Bakayım. Nelerin var?
Bu benim en sevdiğim bebek. Ama bu eskilenmiş. Eskiden kullanıyordum şimdi de.
Eskiden dünyanın en sevdiği bebek o şu pembe kafalı.
Hatta onunla bazen yatıyordu değil mi? Kucağına.
Evet.
Niye artık yatmıyor?
Ye- Yeşil benim yatağımda yatmıştı.
Evet.
Ben Yeşil'e böyle minnacık sarıldım.
Evet eski kedimiz.
O da bana sarıldı.
Bu araba abinin.
Ve abi, abi çok da kullanmıyor.
Aa bunun seti de vardı. Bak hatta bir tanesi burada. Ama basarsan üstüne çok acıtıyor.
Evet bu da Tofaş. Demir çünkü metal.
Bir bura bir bura.
Hayır onun tekerleği yavaş gidiyor.
Bir de fark etmeden böyle basıyormuşuz.
Ayşe geçen sene
Ha burada abinin motoru da burada.
evet dünya devir bebeği.
bak biz geçen sene tatile gitmiştik.
Hı.
Aa tatile gitmemiştik. Ayşe denizde vardı ya.
Evet.
Bak.
Sen beni suya soktun.
Ara
Baba niye beni suya
Bak abla motora bin.
motorum şekil.
soktun? Niye beni denizde suya soktun?
Çünkü öğren diye alış diye kızım. Bak ablam motora bin dedi.
Ara motorum şekil ender çekil.
Ay ya.
Aa, bunu da oraya koyacağım bu da güzelmiş.
Götür koy.
Düştü.
Motor kazası yaptık aynı.
Bak tarak.
Tamam sen şurada dur.
Düştü. Tarağın düştü.
Bu benim tarak. Bir de bunun aynası yok ama. Bak böyle kutusunun nerede onun? Bekle.
Hani oyuncaklarını topla o zaman götür oraya diz. Tek tek oyna.
Kuaförcülük oynayacağız daha.
Kuaförcülük oynayacakmış.
Ben daha burayı düzen.
Aa, ablam niye bana yardım etmiyor o zaman?
Tamam.
Ya tarağı ver ben orayı düzenliyorum.
Sen eşyanı götür ne lazımsa.
Bak bir şurada eee, bak burada eşyalar var ama
Ezik. Maymun.
Hı hı.
sahte eşyalar. Şimdi gerçek tarak koy.
Oyuncak evet. Tamam nasıl şimdi nasıl kuaförcülük yapacaksın?
Sahte tarak. Bak bir dakika.
Böyle filan.
Bak şunları bir ayarlayayım. Üstüne ben giydim.
Bir de bunun tokası var.
Tamam. O bebeğine mi takacaksın?
Evet.
Bebeğim tut.
Hı hı, Takmayacağım. Bunda
Heh.
Hangisini şey yapacaksınız kuaförde?
Aa, gitti. Abim yerde bulmuş. Yok.
Şimdi bebekleri getir dünya sen ablana ver. Abla onları.
Bak bu bu eee bulamadım ismini.
Baba bak. Baba biz
Hı.
Bunun ismi sen bunun ismi eee,
eskiden yeşili almıştık ya. Baba baba. Geçen sene biz yeşili almıştık.
Evet.
Yeşil is, ismini yeşil koyduk. Çünkü gözleri yeşildi ya.
hiç bilmiyorduk. Vallahi videosu da var ama hiç
Ke
Baba.
bilmiyoruz.
kediden bahsediyor.
Baba bak.
He.
Yeşil çok büyük ya.
Tamam hadi a- tamam şimdi bebeklerini
Benim.
Bakın bunun ismi Fidan.
al oyuncaklarını.
Fidan eee, bitki suluyor. İsmi o yüzden Fidan.
He, mantıklı. Evet.
Bak bunların ismi şey. Bak su.
Bunun ismi ne dünya?
Bunun ismi bunun ismi
Tavuk mu? Pembe kafos.
Bunun kafası, bunun kafası bonus olsun. Bonusa ben. Bonus bebek.
ismi şey, ismi şey Yıldız.
Kafası pembe bonus.
Bunun bunun ismi şey Yıldız.
Pembe bonus güzel.
Yıldız.
He.
Bunun ismi ne?
Bunun ismi de
Kel olan saçı yok.
Keloğlan.
Hayır, alakası yok.
Bu erkek ki.
Ve şey pembe panter olabilir.
Pembe.
Aa pembe partine benziyor.
Ben pembe. Ben pembe panter istiyorum burada.
Bunun ismi de Tente pan pa- pardon pembe parti.
Aa sadır videosu. Acil var denizde.
Evet. Şey olsun bir gün evde de çadır videosu çekeceğiz.
Ne zaman?
Of dünya.
Bakacağız müsait olduğum zaman.
Aa sen yarın gelirken çek.
Ay. Bu bebek çok dandik. Kafasını bir böyle yaptığımın suratının hali ne oluyor?
Ama o önceden öyle değildi. Dünya onu öyle yaptı.
Böyle değil de annem yıkadı mahvoldu pamukları.
Öyle çünkü borusu parçalanmış ya.
Gitar çal bize müzik çal.
Bak astım. Bak.
Bu kendini sen
Ama abi aynı müzik çalıyor.
Değiştirebiliyoruz buradan.
Da işte.
Burada değişme şeyi var.
Dur bakayım.
Bak bu da e, karşı arkası.
Bak.
Hı.
Bu bunlar arkadaşmış tamam.
Buraya kadar bir şey kalsın olmaz.
Evet.
Bununla küsmüş ya o yüzden bunu ayrı koydum.
Bu da olmaz.
Niye küsmüşler?
Bak bunlar olmaz yani.
Demişler ki sen bizimle niye kuaföre gelmiyorsun diye
Abi geldi.
Abi geldi. Evet abi baskın yaptı.
Bak şimdi dünya hadi gel başlayalım.
Evet. Hadi Dünya ablan yanına git.
Bekle daha bunu.
Dünya bak. İsmi Fidan. İsmi Fil.
Fil.
İsmi tav ismi Tavşik.
Ama buraya koyuyoruz.
Onu da getir buraya.
Bakın bunun ismi Tavşik olsun.
Hı.
Bunun ismi Pamuksuz Pamuksuz kız olsun.
Tamam. O ayıcık zaten.
Pamuk. Bunun
Beyaz ayıcık.
Bunun ismi bunun ismi de bunu bunun ismi
ismi de bunun ismi de Panda olsun. Panda ile alakası.
Ama bu kel olan alabilir ama bu kız.
evet.
Kel kız.
Kel kız.
tamam.
Evet ismini kel kız koydum.
Tamam.
Al bu da onun annesi.
Bunun ismi P
Panter.
Gel ya.
Pinkapen.
Bu da bonus.
Bu da sakız.
Hep şeyde Pinkapen yazıyor ama Türkçe pembe panter.
Bak baba içinde şimdi sakız yok. Eskiden vardı ama şimdi bitti.
Ama sığmıyorlar.
Çünkü sakızların hepsini yedin.
Ama dişim ağrımadı.
Bitirdin.
Hayır çağırıyorum. Biri biri Fidan gelsin.
Ağrımadı. Şu arkadaşım sürücü.
Hı.
Fidan!
Arkadaşım sürücü çok yeme, çok şeker yemiyorum
Fidan!
Dur ablam fit şey yapmış.
çünkü.
Hadi gel otur sandalyeye.
Bunun ismi de şey koyduk.
Bak burada sandalye var.
Onun ismini şey koyduk.
Tamam.
Em.
Ablam fidan koydu.
Evet altı da.
Ya burada oturmuyor mu?
Kızım sence ona oturur mu?
Oturmaz.
Oturur mu sence? Bebeğe bak bir de oturduğu şeye bak.
Ben
Tamam böyle kalsın yerde otursun.
niye? Köpek oturabiliyor.
Sırtı ağrıyor şu an.
Merhaba. Şimdi seçecek mi?
Ablan, ablan saçını tarıyor.
Şimdi başlayalım.
Hı.
Saçınızı tarayalım.
Evet.
Hanımefendi al havlumuz burada. İçinde elbiseler yok. Ama içinde çiçekler var. Ama tek şu sekmecenin içinde var tabii havlular.
Dünyanın ne dediğini anlayan var mı?
Kel
Hayır havlular ve... Aa, doğru söylüyorsun ha havlular neredeydi?
boyalar göze.
Niye onlar onlar stickers. Burada burada bezler.
Onlar havlu. Bak taş boyası
Ya üstünü örteyim de saçı üstün saç olmasın. O yüzden katıyorum boş boşuna.
bir tane daha var ama bir tanesi.
Dünya bir de olmayacak deme.
Hı.
Şunu şöyle bağlayalım Süpermen gibi.
Bir tane var.
Tamam.
Süpermen'in de şey var ya. Süpermen miydi o?
Pelerin gibi. Pelerin oldu o.
<laughs> Düşmesin diye. Tamam taradık. Dünya oradan güllü tokayı ver.
Hadi o zaman evsizlik oynayalım.
Bir şey diyeceğim. Güllü güllü gülün bir sürü anlamı var.
Evsizlik oynayak, evsizlik.
Gül bir de ha bu gül.
Evsizlik oynayak.
Evet.
Ama sarı gül o.
Ev, evsizlik oynayak.
Hayır onu sonra oynayacağız. Şimdi değil.
Eh.
Şimdi okula gittik.
Sınıfları doldurduk.
Doldurduk. Yani hepimiz yaşasın okulumuz.
Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın o.
Onun şarkısı müziği.
Saçına şimdi bu tokayı takacağım. Şapkanın üstüne bu toka
Hı.
Abi yaptı, abi yaptı.
gider mi?
Evet abin yapmış.
Eh.
Tamam mı? Bitti mi o?
Toka.
Harbi döndü. Ama siz daha güzel.
Tamam bitti. Bir dakika şu bunu alayım bedavaya olma. Al bunu gönder. Bu bitti.
Tamam.
Senin sıran annene.
Seni şuraya taramız.
Bir de bir dahaki
Sıradaki bir bebek.
bir dahaki videomuzda tek tek yapalım. Bu kadar çıkarmaya gerek yok tamam.
Tamam. Görüşürüz.